Bugün oyun dünyasıyla şey oynuyoruz, Fortnite. Ali Baran merhaba de. Yanımda Ali Baran var. Oyun dünyası. Benden o benim arkadaşımdır. Bunu da söylemiş olayım. Hayatında hiçbir şey yaramayabilir. Söyleyeyim dedim ama. Hangi oyunu oynayalım Ali Baran? Battle Royale. Ali Baran Battle Royale oynayalım. Hazır ver hazır. Dans etmeyi bırak. Şuna video çekiyoruz. Hıyarımı alıyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yaptım. Nasıl olmuş? Quaresma. Şimdi konumuz Quaresma değil. Fortnite. Ali Boran gel lan buraya.
Efendim.
Video çekiyoruz. Ben buna niye vuruyorum? Arkadaşlar kötü oynuyorum. Biraz. Sıkıntı olur mu bilmiyorum. Ali Boran en iyi oynayışını yap. Ali Boran atla. Ben atladığımda atla. Aferin hadi. Beni takip et.
Nereye gidiyoruz? Ana yere mi?
Ayaz gel şu treni de daha hızlıymış o.
Ya da ben buraya geldim.
Vallahi ben gittim.
Ali Baran, ben buradayım.
Neredesin?
Ananı satayım.
Ben gel.
Oo, ölüyordum ölüyordum.
Atlayınca canın gitmiyor. Atlayınca canın gitmiyor. Galiba.
Hani gitmiyordu?
Ne kadar gitti ki az gitmiş.
Yo, canımız iki yüzden başladı. İçin galiba. Aha. Aybara sen körlük yaptın. Bir sürü silah yerini kaçırdın. Bunu kıracağıma açayım yani bence. Oha oha. Efsanevi sandık.
Ayaz buralar müthiş ya. Daha için. Gel yandan girek.
Lan gel gel.
Bir sürü adamlar var. Bir sürü adamlar var.
Ya gel o zaman. Lan dur şuradan bir silahımı alayım.
Ayaz koşman lazım. Kapıya gel Ayaz. Koş.
Lan alan, alan daralıyor zaten. Lan Ali Baran ne geliyorsun? Hadi. Aran, alan daralıyor zaten. Ya Ali Baran düzgün sür şunu ya. Ali Baran ver şunu.
Tamam. Sen de haritaya bak. Bu tarafta.
Ne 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 tarafta mı? Yok düz git. Ben işaret koydum. Gideceğimiz yere. Ha yanlış yere koymuşum. Biz şu an buradaysak. Dur.
Şey.
Ha, dur tren gidiyor. Tren gidiyor ya. Hemen trenin oraya.
Ne taraf?
Düz git git. Dağın üstünden bir git git. Ay bana bana bırak. İn şuraya in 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 in. Dur ben süreyim.
Ay.
Dur. Lan Ali Baran binme daha. Ha şimdi bin. Bin bin bin.
Koş.
Lan araba sürüyoruz, nasıl koşalım? Buradan geçeyim. Tren Yakalamamız lazım. Treni kaçırdık kaçırdık. Tren kaçtı. Şunu da kırayım da. Lan kırılmadı. Lan.
Ali Müco'ların geldi.
Gerek yok, boş ver.
Lan bundan para mı istiyor?
Kaçalım biz.
Bundan para mı istiyor?
Daha çılgın sürücü.
Ayaz diyor da ısmarlayacağım sana diyor.
Ayaz şu kedileri alacaksın. O kedilerden para düşüyor.
Lan ısmarlasın vereyim.
Ya Ankara sekiz yüz on beş diyor. Bu kendini nerede zannediyor bak.
Ne? Pompalı mı lan? Gene mi pompalı? Her yerim pompalı oldu.
sekiz yüz on beş Müco.
Ayaz ya. Vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar.
Ali Baran kaçmak için yaptı değil mi? Lan dur! Ya oğlum ne güzel efsane silahların olduğu yer bulmuştum.
Ne yiyeceksin? Ayaz ısmarlıyormuş.
Susun susun. Ali Baran ne yapıyorsun ya?
Tavuk.
Öldürdüm. Ali Baran öldürdüm.
Ayaz. Yuh.
Öbürü nerede? Öbür küçük kafalı nerede? Yok kaçmış.
Ayaz ya.
Artık ben prolaştım oğlum. Her gün dana gibi bunu oynuyorum. Ödevi gidiyor. Son günü bırakıyor. Ali Baran!
Düşük yakıt. Düşük yakıt.
Uçarsan tabii öyle olur. Uçarsan tabii öyle olur çocuğum. O zaman in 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 in.
Elini yiyor musun?
Lan
Ayaz gel. Burada kapı var.
Duydun mu?
Burada kapı var.
Aha.
İn, nereye gidiyorsun?
Ayaz. Ayaz yiyor mu?
Alayım. Ama mermi yok ya.
Bende de aşırı az.
Şu ne? Bak bunu alayım. Pompalı yerine şunu alayım. Evet. Tam bana göre.
Ama Adana saat.
Alıyorum, dur şunu kıralım.
Para istiyor da ne yiyecek?
Ya da etlerin kaç tane?
Dur. Nereye gitti? Niye kırıyorsun? Niye? Lan Ali bana.
Ay çatıda hiçbir şey yok.
Olmaz ki. Almışlardır.
Ondan güzel olmaz. Kapat da ona telefon hat takalım.
Aa bak canının gitmemesini istiyorsan bir yer, yüksek bir yerden atladığında kay. Ali Baran sen uçuyor musun?
Ee,
Ha uçmuyormuş. Ne ara gittin oraya? Ha.
Albaran düzgün bir şey.
Ben neredesin?
Düzgün oynasana. Ben buraya nasıl geldim ya? Ne? Ee, ben buraya nasıl geldim?
Top var.
Video çekiyoruz.
Ayaz top var. Top var.
Ne topu? Sen mi?
Bak futbol topu.
Ha. Lan. Ben bunu patlatırım.
İkinci bana söyle de tutayım.
Albaran gel şuradan çıkak.
Neredesin?
Albaran sen var ya gerçekten hiçbir şey başaramamışsın bu oyunu oynayarak.
Ayaz bir
Bu neden? Bunu ne ara açtınız?
Onu galiba ben açmıştım. İlk buraya geldik ya.
Ha. Ha mermi.
Ayaz koş.
Mermi.
Ayaz gel.
Ne?
Şey, kaçmamız lazım.
Neden kaçmamız lazım? Dur.
Haritaya bak istersen.
Ters yere gidiyorsun galiba. Ha yok. Lan. Kim vuruyor? Lan ters yere gidiyor. Akılsız beyinsiz. Kafasını saklıyor. Anladın sen. Video çekiyoruz diye söylemedim.
Lan zaten yarısını yaptım.
Hay anasını. Lan ne yapıyorsun Albaran? Motor nerede? Aferin. Aferin. Çok güzel iş başardın Albaran. Hem de çok. Çok başarılı bir Fortnite oyuncususun. Gerçek diyorum, şaka. Değil. Ben niye bunu aldım? Mal çocuk. Lan geldim geldim kör. Al al.
Ha. Yanlış yere gidiyorum. Enes Tokyo. Allah! Vuruyorlar.
Ayaz geliyorlar, geldiler. Arkamızda birileri var.
Biliyorum. Dur, düşük yakıt diyor. Savaşacağız mecbur.
Duvar yaptım, duvar, duvar yaptım.
Duvara kırdım, duvara kırdım. Lan kaçmasana korkak tavuk. Pembeli tavuk. Aa dur, tutturdum bir tane de yirmi dört. Öldüreceğim, öldüreceğim. Kel onu. Aa öldürüyordum, öldürüyordum Alperen. Bak burada kim var? Böyle öldür, ölürsün. Böyle öldürürüm seni. Ali bırak. Attım suya. Öl lan artık sen de bir git lan. Öldü. Benim sayemde gene öldürdük. Ananı satayım.
Dur bir daha, bir daha var tepelerden.
Ananı bacını geliyorlar. Ananı bacını. Ananı bacını satayım.
Ayaz, e, bu tarafa geç, gitmemiz lazım.
Ali Baran ben öldüm. Öldüm. Ali Baran öldüm. Go go go. Hemen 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 hemen.
Ayaz ben de öleceğim.
Dur ölmezsin daha. Hayır. İyi oynadık. Bir şey olmaz. İyiyiz, iyiyiz. Güzeldik. Güzel oynadık. Çok iyi oynadık.